altı Temmuz Perşembe, Yeni Şafak yazarı Erdal Tanas Karagöl yazısı. G yirmi zirvesinin gündemini liderlerin mesajları belirleyecek. Her yıl farklı bir üye ülkenin ev sahipliğinde gerçekleşen G yirmi zirvesi, bu yıl Almanya'nın Hamburg kentinde yapılacak. on dokuz ülke ve A B temsilcisinin katılımıyla oluşturulan platform, uluslararası bir inisiyatif olarak görülse de aslında resmi bir toplantı değil. Yani alınan kararların bağlayıcılığı ve sonrasında yaptırım uygulanması gibi bir durum söz konusu değil. Buna rağmen G yirmi zirvesi aslında üye ülkelerin dünyaya açılan kapısı. G yirmi ülkeleri dünya ekonomisinin yüzde seksen beşini, dünya ticaretinin ise yüzde yetmiş beşini oluşturuyor. Kapsayıcılığının bu kadar büyük olması G yirmi zirvesinin dünya çapında takip edilmesinin sebebi. G yirmi zirvesi aracılığıyla her üye ülke, dünyaya vermek istediği mesajı kolaylıkla iletebiliyor. Ülke liderlerinin konuşmaları, görüntüleri ve tabii ki tavırları bu yüzden oldukça önemli. G yirmi ülkelerini temsil eden liderler, G yirmi sahnesinde ülkelerinin siyasi ve ekonomik yüzünü ortaya koyuyor. Bu durumda her geçen yıl önemi arttırıyor. Liderlerin G yirmi zirvesindeki davranışlarına ve mesajlarına yüklenen anlamın giderek büyüdüğünü, bu yılki zirve öncesinde yaşananlardan açıkça görmek mümkün. G yirmi gündemi her ülke için farklı. yedi sekiz Temmuz tarihlerinde gerçekleşecek G yirmi zirvesi öncesinde genellikle G yirmi zirvesinin gündemi ve protestolar konuşulurdu. Ancak bu sefer küresel siyasetin dinamiklerinin de etkisiyle siyasi meseleler öne çıkıyor. Aslında bu yılki G yirmi zirvesinin diğerlerinden farklı olacağı, Mart ayındaki Maliye Bakanları düzeyindeki toplantıda ilk işaretini vermişti. Bu toplantıda ortak bildiride bazı bölümlere karşı çıkan A B D, bildiriyi veto etmişti. Özellikle uluslararası ticaretin serbest olması görüşüne karşı himayeci bir politikayı vurgulayan Trump, Hamburg'da düzenlenecek görüşmelerde de bu iddiasını sürdürecektir. Zaten Trump'ın A B D Başkanı olması sonrasında A B D'nin siyasi ve ekonomik hamlelerinin ne olacağı tam kestirilemiyor. Böyle bir ortamda G yirmi zirvesinin sonuç bildirgesine serbest ticaret anlayışının mı yoksa adil ticaret başlığı altında korumacılığın mı yansıyacağı merak konusu.
Trump'ın karşı çıktığı tek konu serbest ticaret konusu da değil. İklim değişikliğine karşı duruşunu, ülkesini Paris İklim Değişikliği Anlaşması'ndan geri çekme kararı aldığını açıklayarak da ortaya koymuştu. Diğer bir sorun, alanı olan mülteci krizinde ise Trump'ın A B D başkanı seçilmeden önceki olumsuz tavrı, başkan seçildikten sonra arttı. Bu durumda serbest ticaret ve mülteci krizi konularının G yirmi zirvesinde ne şekilde ele alınacağı merak konusu. Tabii mülteci krizinde başta G yirmiye ev sahipliğini yapan Almanya olmak üzere Avrupa ülkelerinin Trump'tan farklı düşünmedikleri uygulamalarından belli. Mülteci sorununu insani boyutuyla ele almadıkları ve Trump gibi mültecilere karşı mesafeli bir tavır takındıkları ortada. Onlar için asıl mesele, mülteci sorunun yol açtığı ekonomik ve sosyal maliyetin hangi ülkeler tarafından yükleneceği. Türkiye'nin farkı. iki bin on beş yılında G yirmiye ev sahipliği yapan Türkiye'nin bu konulardaki yaklaşımı ise farkını ortaya koymuştu. Aynı durum yine geçerli. Türkiye, iki bin on beş yılında Antalya'da, iki bin on altıda ise Çin'in Hangzhou şehrinde dile getirdiği gibi yalnızca gelişmiş ülkelerin değil, gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerin de küresel ekonomik büyümeden faydalanmasını ve kapsayıcı büyümenin gerçekleşmesi gerektiğini öne çıkaracak. Bu noktada Almanya'nın Afrika'yı G yirmi gündemine alması aslında Türkiye'nin liderlik ettiği bir süreci kendi mecrasına alma çabası. Her an bir enerji krizi yaşaması muhtemel olan A B ülkelerinin hamisi durumundaki Almanya, Afrika'daki enerji yatırımları için alan açmak niyetinde. Bu şekilde küresel ekonomik güç dengesinde gelişmekte olan ülkelerin baskısını bertaraf edebilecek ve Afrika'ya yönelen diğer ülkelerin önüne set çekebilecek. G yirmi zirvesi öncesinde Almanya Cumhurbaşkanı'nın Erdoğan'a ve Türkiye'ye yönelik gerilim oluşturacak çabaları, Türkiye'nin son dönemde hem kendisine karşı olumsuz tavır takınan A B ülkelerine karşı çıkmasından hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinin gelişmekte olan veya az gelişmiş ülkeler için bir model oluşturmasından kaynaklanıyor. Bu nedenle farklı bir G yirmi zirvesiyle karşılaşmaya hazırlıklı olalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on beş yıldır uluslararası arenada gösterdiği performanssa Türkiye'yi temsil etme gücü ve başarısı konusunda güven veriyor.